Güzel insanlar. Aura zayıflığı eşittir yıldız düşüklüğü demiştik. Peki bunun sebepleri nelerdir dersek aslında birçok sebebi var ama en önemli sebeplerden bir tanesi sürekli şikayet etmektir. Sürekli şikayet edip memnuniyetsizce davranırsanız bu enerji sizi düşük frekansa hapseder. Düşük frekansta olduğunuz zaman da başkalarının sizin enerjinizi, yıldızınızı düşürmesine gerek yok. Kendi auranızı delebilirsiniz. Bu da sizin kendi auranızı delerek enerjinizi düşürebileceğini gösterir. O yüzden lütfen şikayeti bırakıp şükre geçin. Diğer bir etken ise sınır koymamaktır ya da size karşı konulan sınırlara saygısızca yaklaşmaktır. Yapmayın lütfen, sınır koyun. Karşınızdaki insanlara alan açın. Birilerine hayır diyebilmeyi öğrenmelisiniz. Ayrıca size hayır denildiğinde bunu kişisel algılamamalısınız. Lütfen bu sınırı iyi koruyun. Bu sınırı iyi korumazsanız o kişilerin enerjisi sürekli sizin alanınıza sızar ve haliyle sürekli aynı döngüleri yaşarsınız. Diğer bir etken ise uyku sorunları. Geç yatma, işte sürekli telefon, sürekli televizyon ya da sürekli e, ışığa maruz kalmak. Ayrıca beslenmenize dikkat etmemek, çok paket gıda tüketmek, asitli şeyleri çok fazla tüketmek. Bakın bunların hepsi sizin enerjinizi düşürebilir. Yıldızınızın düşmesine sebep olabilir. O halde bundan sonra daha dikkatli olmanızı diliyorum. Işığınız bol, enerjiniz daim olsun.